Peki bir de osteoporoz var. Yani ilerleyen yaşlarla birlikte kemik erimesi kadınlarda daha çok sıklıkla görülüyor ama erkeklerde de görülebilen bir durum. Bu durumda bazen omurga kırıkları oluşuyor, kalça kırıkları oluşabiliyor. Bilhassa omurga kırıklarında öncelikle kırık olduğu nasıl anlaşılır? Teşhisinden sonra tabii ne gibi tedavi yöntemleri var?
Evet, gerçekten ileri yaşlarda omurga kırıklarını osteoporoza bağlı sık gördüğümüz nedenler. Bu hastalar şöyle oluyor, yani zaten biliyoruz belli bir osteoporotik zemini var bu hastaların. Osteoporoz tedavisi alıyorlar. Bunlar hafif bir travma neticesinde, hafif bir düşme neticesinde bile kemikleri eğer çok zayıfsa kırılma ortaya çıkabiliyor ve bu şiddetli ağrıya neden oluyor. Omurga çöküyor. Omurga çöktüğü zaman en önemli gördüğümüz bulgu hastanın o bölgesinde olan lokal ağrı. Bu ağrı şiddetli, anlayabiliyorlar.
Bazen anlayamayabiliyorlar değil mi hastalar?
Çünkü bu hastalıkların eşlik ettiği başka mental fonksiyon bozuklukları da olabiliyor. Yaş nedeniyle, yani daha ileri yaşlarda bunlar olabiliyor. Yavaş yavaş çünkü osteoporoz şey yapıyor, kendisini belli ediyor. Yavaş yavaş ilerliyor bu hastalık. Fakat tabii ki bir kırık olunca da bir alevlenme oluyor. Şiddetli bir ağrı çekiyor hasta. O zaman işte bunu bir an önce tedavi etmek lazım. Kırığın seviyesine göre değişir. Eğer ağrısız bir kırıksa o zaman osteoporoz tedavilerine şey yapıyoruz, devam ediyoruz. Ancak hani ağrılı bir kırıksa, yeni bir kırıksa o zaman omurgayı güçlendirme ameliyatları var. Bunları yapıyoruz.
Evet, çok kısaca bu ameliyatların riskleri var mıdır?
Tabii ki her ameliyatın bir riski vardır. Ameliyat, risksiz bir ameliyat vardır dememiz doğru olmaz. Öncelikle onu söyleyeyim. Fakat bu ameliyatlar düşük riskli ameliyatlardır. Çok yüksek riskli değildir bu tür ameliyatları. Özellikle bu omurga kırıklarında açılmadan yapılan, sadece kanüller yerleştirilerek yapılan, omurganın içini doldurarak, kuvvetlendirerek yapılan ameliyatlar artık aynı gün içerisinde yapıyoruz. Hastayı bir gün yatırıyoruz. Daha sonra taburcu edebiliyoruz.